Adalet ve Kalkınma Partisi Gümüşhane Belediye Başkanı Ercan Çimen'le birlikteyiz. Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Altın kaplı insanların şehrine, Gümüşhane Hazretlerinin memleketine sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Öncelikle sohbetimize sizleri tanıyarak başlayalım.
iki bin on dört yılında Gümüşhane Belediye Başkanı oldum. Yaklaşık beş yıldır bu görevimi sürdürüyorum. Tekrar yirmi dört Kasım iki bin on sekiz günü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, takdirleriyle tekrar Gümüşhane Belediye Başkanı adayı oldum. Ben buradan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve halkıma e, teşekkür ediyorum.
Peki iki bin on dokuz yerel seçimleri için duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz?
iki bin on dokuzda e, Yüce Rabbimden şunu istiyorum. Bugüne kadar yapıp gelinen noktada hep şunu dedik. Esas olan hizmettir. Esas olan gönüllere girmektir. E, bunu yapmaya çalıştık ve yaptığımıza da inanıyorum ama biz bunları yaparken tevazuyla, samimiyetle ve gayretle çalıştık ve sonucunda elhamdülillah gördük. Ee, yine Türkiye'de ilk açıklanan belediye başkanı e, aday olarak o bizim için e, bir onur. E, biz de bunun sorumluluğu bildiğimiz için daha çok çalışacağız. Gümüşhane gelişiyor, değişiyor. Gümüşhane e, hak ettiği yere inşallah e, ulaşacak. Bunu da vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin, bizi ekran başında seyreden değerli hemşerilerimizin Gümüşhane'ye gelip gördükçe, aa Gümüşhane çok değişmiş. Evet, her geçen gün, her gün Gümüşhane üstüne koyarak e, bu değişimi e, herkes fark edecek. Bazen biz içinde çok fark etmiyoruz ama dışarıdan gelenler fark ediyor.
Gelenler tabii ki daha çok fark.
E, bu bizim için bir şımarıklık değil. Kesinlikle hayli işin başındayız diyoruz. E, daha çok çalışacağız. E, İnşallah şehrimizi modern bir kent, e, Hem diğer şehirler hem de dünyanın şehirleriyle yarışabilir bir kent haline getireceğiz.
Başkanım, vermiş olduğunuz bilgiler ve bu güzel sohbet için size teşekkür ederim.
Evet, ben de teşekkür ederim. T V sekizde yayınlanan Şehirdeki Yaşam programından dolayı ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Ercan Çimen'le keyifli sohbetin sonuna geldik. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın.